Arkadaşlar merhaba. Hepinize hayırlı pazarlar. Uzun zamandır kümes videosu gelmemişti çatımızdan. Çok mesaj attınız. Abi kuşları çek, miroları çek, postaları çek, son durum nedir? Kendi kuşlarımızı da bir sizin için çekelim hep beraber. İki kümesimiz var biliyorsunuz. Postalarımız ve miroların olduğu kümes. İkisine de şöyle bir göz atalım. Son durum nedir, ne değildir onlara bakalım. Bu ara videolara biraz ara verdik sıcaklardan ötürü. İnşallah en yakın zamanda çok güzel videolarla tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik ne yapalım? Kümeslerimize geçelim hemen bakalım. Oraya geçmeden de lütfen arkadaşlar abone değilsek hemen şuradan abone ol tuşuna basalım ve çan butonu çıkacak. Çana da basarsak, bildirimleri açarsak ben video yüklediğim zaman hop size bildirim gelecek. Mirocu Erman video yükledi diye haberiniz olacak. O kadar. Bunu da yaparsak sevinirim. Hadi kümese geçelim. Çatımızın son hali arkadaşlar böyleydi biliyorsunuz. Bu kümesi beraber yapmıştık, izlemiştiniz. Ee, buradan başlayalım. Bakıcılarımız var burada. Bakıcılardan başlayalım. Evet. Şimdi hemen başlamadan şöyle bir yerlerini gösterelim. Biraz kirli. Ee, bir iki ay oldu temizleyeli. bir iki aydır temizlemedim. Suluklarımız burada. Yemlikleri burada. Gridleri, kumları, mineralleri burada. Eksik etmiyoruz onları kesinlikle. Hemen şuradan bir küllü erkeğimiz var. Ondan başlayalım. Küllü erkeğimiz Hüseyin Muharrem Vardar, İzmir Dernek Başkanı abimizin bize hediyesidir. Ee, çok iyi bir maraton güvercini. Hatta soyunda bin sekiz yüz kilometreden yaralı bir şekilde gelen bir kuş var dedelerinde. Muharrem abinin videosunda anlatmıştık. Bir küllü erkek vardı, ayağı topal.
Yolu Karel Vecke ile kesişiyor. Belçika'ya gidiyor. Belçika'da Karel Vecke'nin kümesinden e, ne kadar kırmızı renkli güvercinleri varsa bin sekiz yüz seksenli yılların sonunda e, Karel Vecke'den bu kırmızı güvercinleri alıp Paul Sion Fransa'da bunları üretiyor ve Fransa'da uzun yıllar uzak e, mesafe kuş, e, yarışları yapıyor ve kazanıyor.
Şöyle bir kanat tarzı var.
Bu güvercinimiz de orijinal safkan bir güvercindir.
Ayağı topal. Onun torunu.
Biz de
İki taraftan da uzun mesafe maratoncu bir güvercin. Ee, bunu deneyeceğiz ortak kümeslere. Biraz e, aslında mantıklı bir kuş değil. Çok ağır maraton olduğu için ama seri ve süratli kuşlarla deneyip e, ortak kümeslerde bir çalışma yapacağız. Bakalım başarılı olabilirsek. Burada bizim emektar dişimiz var, on yaşında. Bu bakıcı soyu seceresi olmayan bir güvercin ama ben bu güvercini beş altı defa verdim. Ve her seferinde bir sene arayla bile olsa geri geldi. Artık vermiyorum. Uzun süredir de on senedir kümesimde bakıcılık yapıyor. Yanında mavi alaca erkeğimiz var. Biliyorsunuz ortak kümese Urla Arana incisine iki tane e, posta yavrusu bırakmıştık. Onların babası. Arkadaki alaca gene onun kanından. E, alttaki kaplan bir e, kara alacamız var. Bunun altında da ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Made in Horemans. Semih Beycan'ın Horemanslarından bir tane kaplan kırmızı gibi bir şey büyüyor, bakalım ne çıkacak ben de bilmiyorum tam. Semih abinin Horemansları da emanet almıştık. Onları da geri verdik.
Kuşlarımız böyle. Başka neyimiz var? Orada bir beyaz erkeğimiz var. Altında mirocuk var iki tane. Yeni çıkmış mirolar, yavrular. İki tane miro yavrusu var. Burada bir D V markalı dişimiz var. Alman markalı. Kara alaca. Onun altında da iki tane yavru var. Şey atmış burada, bakın kabuğu atmış. Valla şu çift tanelerin son halini görmüş müydünüz? Şuraya şöyle bir şey yaptık. İkinci raf yaptım. Bu raf yoktu. Bu ikinci raf ihtiyaç oldu. Ee, onu yaptım. Çünkü yavrular rahatsız ediyor büyüdüğü zaman. Şimdi yerde olursa iki tarafta da e, rahatsız ediyor. Şu anda üstte altta olduğu zaman böyle yavrular üste çıkamıyor. Böyle fonksiyonunu rahat kullanabiliyorum. Böyle yaptık. Çift taneler böyle. Bakıcılar böyle. Urla Arena'daki kuşlarımız ne yapıyor diye merak ederseniz beş altı tane salım oldu. beş kilometreden yirmi kilometreye kadar. Bir tanesi erkek olan bir kere doksan dört bastı beş kilometrede. beş yüz güvercin var şu anda Urla Arena'da. yüz yetmiş bastı, iki yüz elli bastı. Hani şu anda ortalarda geziniyorlar. Daha kaybolmadılar. Yarışa devam ediyorlar. Son yarışta da dişi olanı yüz yetmiş birinci bastı. Bakalım bir umut verdi bize. İnşallah kaybolmazlarsa bir yarış görebilirsek kaçıncı olacaklarını çok merak ediyorum. Belki şansa tesadüfe böyle bir gelip bizi mutlu ederler. Hep beraber izleyeceğiz. Finalden önce de yarış başlarken Urla Arena'da yavrularımız kalırsa gidip onların bir sepetlemesini, yarış anını, yarış gelişini hep beraber çekeceğiz. Güzel bir sunum hazırlayacağız. Postalarımız böyle. Buradan çıkıyoruz. Kapımızı kapatalım. Kapıyı kapattık. Nereye geldik? Mirocanlara geldik. Evet. Uzun süredir çekmemiştik miroları. Siz de merak ediyorsunuzdur. Hemen şöyle bir çekelim. Hemen şuradan başlayalım. Yerde ne var? Ee, bir tane erkeğimiz var. Pablo dediğimiz bir erkek var burada. Onun oğlu var. Diablo. Babalı oğlular şu anda yerde. Ee, Rasasi de gerçekten inanın e, son noktaya yakın güvercinler. Kalite olarak çok üst düzeyler. on yıllık on iki yıllık emeğin uğraşın sonucunda elde ettiğim, eleye eleye bilinçli seleksiyonla elde ettiğim güvercinler. Severek besliyoruz. Rasasilerimiz onlar. Bu çok güzel bir dişimiz. Ee, bu dişimizin annesini öldürdük. Kaza sonucu e, yumurta vardı. Şu kapıdan çıkarken geldi bana çarptı. Yumurtayı kırdı içerisinde. B yirmi iki künyeli dişimiz çok iyi bir dişiydi. Onun yadigarı kaldı bize. Ee, dişi bu da. Çok da güzel bir dişi olacak. Tutabilirsem şöyle bir. Şöyle esas bu ters ışık içerisi olduğu için kuşlar kendini asla göstermiyor ters ışıkta. Şöyle güneşte göstereyim ben size arkadaşlar. Çok üst düzey bir güvercin olacak inşallah.
Severek besliyoruz. Miro. Gel kızım içeri. Hemen eşi de geldi. Bu erkekle eş almış. Ee, yem olarak karışık yem veriyoruz. Şu ara buğday ağırlıklı veriyorum. Semizotu var. İşte griti, taşı, kumu, paleti böyle çeşitlendiriyorum. Her şeyden vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yuvalıklarımız böyleydi biliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Nelerimiz var burada arkadaşlar? Hemen bakalım. Bir tane altunimiz kaldı. Son altuni. Ondan bakalım inşallah güzel bir de ambari, kırmızı dediğimiz bir yavru düşüyor Rasasi ırkından. Miro'dan sarı olanlar çıkabiliyor. Bir tane kırmızı olanlardan tepeli düşürebilirsek iş yerine uçuma bir tane kırmızı düz götürdüm. Tepeliden yeni taşıyan. Belki ona eş edeceğiz. Şu anda e, arkadaki erkekle şunu düşünüyoruz. Kastrol erkekle düşünüyoruz. Şu ufak yavrumuz da şu ufak yavrumuz İsveç'e satıldı. Oraya göndereceğiz inşallah. dört bin kilometreye yakın yol gidecekler. Burada bir Ankaralı dişi dediğimiz dişimiz var, Rasasi. Arkada bir Hummi yavrumuz var. Çok güzel o da. Onu da verdik, sahiplendirdik. Az önce bahsettiğim B yirmi iki dişimizin oğlundan çıkma. Bu da erkek teki dişi bir miromuz. Erkek teki dişi ne diye soracak olursanız arkadaşlar, e, güvercinler yüzde doksan iki yumurtanın biri dişi bir erkektir. yüzde doksan dokuz diyelim hatta. İlk yumurta erkek olur, ikinci yumurta dişi çıkar. Çok istisnai durumlarda iki erkek veya iki dişi de çıkabilir. Bu da onlardan bir tanesi. Erkek olacak yavrumuz dişi olduğu versiyonu. Biraz daha iri olur onlar kalıp olarak, erkek şeyi taşır üzerinde. Damızlığa bıraktığımız bir dişimiz. Bu az önce bahsettiğimiz kuşlar çok tüydü arkadaşlar. E, kuyruklarını çektim. Birazını dökmüştü. Birazını da ben çektim. Şu anda kelaynak gibiler. Pablo çıktı. Castrol çıktı. Kuşlara da böyle isim vermeyi seviyoruz. Burada bir dişimiz var. Hummi. sekizinci dokuzuncu yavrusunu alıyoruz bu kuşun arkadaşlar. Bir tane Hummi verdi daha önce. Antalya'ya sahiplendirdik. Diğer hep yavruları Miro verdi, Rasasi verdi. Çok verimli, kepezi kulaktan kulağa. Çok hoş bir dişi, stilli. Yavruları da maşallah çok üst düzey oluyor. üç yavrusunu Almanya'ya sahiplendirdik bunun. Kaliteli bir güvercin. İki tane şu anda yumurtası var. Şurada bir erkeğimiz var. Narko dediğimiz bir erkek bu da. Şöyle çekelim bunu. O da kuyruk muyruk komple tüyde. Bu da kuş güzeli bir kuş. Bu da B yirmi iki dediğim dişinin oğlu. Bu da istisna bir güvercindir arkadaşlar. Kalite olarak çok üst düzey bir mirodur. Ağzında maya var şu anda. Yavruya kusuyor. Ufak yavruları var.
Bu da böyle güzel bir miro güvercini. İki tane yeni yavrusu çıkmış. Onları da göstereyim size. Hop, şöyle gösterelim. Allah Allah, hemen kaka yaptı. Hemen kaka yaptı. İki tane böyle mirocuk çıkmış arkadaşlar. Mirolar çıktığında böyle sarı olur. Çok tüylü olursa onlar da rasasi oluyor yüzde doksan. Maşallah, bakalım ömürlü olsunlar. Büyüdüğünde bunları tekrar çekeriz inşallah. Bu yavrumuz çok üst düzey bir yavru olacak inşallah. Dişi bir yavrumuz. Maşallah çok üst düzey. Parlaklığı marlaklığı harika. Kulaktan kulağa kepez. Şu anda kuşlar genelde rasasi miro eşli arkadaşlar. Bir takım e, rasasimiz eşli, bir takım da miromuz eşli. Diğerleri hep miro rasasi eşli. Kümeste daha güzel görünürler. Dışarıda ters ışık var. Mirolarımız bunlar arkadaşlar. Şu anda altı takım güvercinim var burada. üç takımı yavru dişileri. Genç, yeni eş aldı. üç takım büyük kuşum var eşli. Bakalım nasipse bu sene güzel yavrular üreteceğiz bunlardan. Belki bir takımı iki takımını da çıkartabilirim. İsteyenler oluyor, yurt dışından da arkadaşlar istiyorlar. Değeri gelirse bir iki takımını veririz. üç takım dört takım bize yeterli. Zaten biraz da posta işine başlıyoruz. Birazdan e, garaja gideceğim. Bir emanetimiz var. Bir yarış güvercini satın aldık. Rota Yenişehir Arena'dan. Ondan da biraz bahsedelim. Final altmış altı, as on beş olması lazım dişimiz. Ben ekrana vereyim yaptığı dereceleri. Ferhat Güles, e, Türkiye Güvercin Federasyon, Posta Güvercin Federasyon Başkanı kendisi. Onun kendi damızlığı. Orijinal Devert, Henk Devert'ten satın aldığı. Devert firmasını da biliyorsunuzdur. Ürünleri var, sağlık ürünleri var, dünyaca ünlü. Devert firmasının sahibinin e, güvercinlerinden. Ciddi başarılar vermiş bir soy. Devert'in yüzde yüz orijinal kuşlarından bir dişi kuş sahiplendik. Kuşumuzun annesi Algarve e, derbide, Portekiz'de, yani beş bin altı bin kuşun yarıştığı bir yarışta finalde on altı, as güvercinde de kırk üçüncü olmuş. Yani büyük bir başarı. Daha önce de biliyorsunuz e, Emin Bayramoğlu birinci olmuştu iki bin on altı yılında Al- Algarve'de. O da çok büyük bir başarı. yüz bin euroya yakın ödül kazandı kendisi. Çok prestijli bir yarıştır Algarve. Bizim kuşumuzun annesi de orada on altıncı olmuş. Bakalım inşallah biz de güzel bir erkekle onu deneyeceğiz. Güzel yavrular da biz de alıp uçmak istiyoruz. Şansımız da tutarsa bir iki, bir iki erkekle deneyeceğiz onu. Şu anda erkeğimiz yok. E, satın alamadım. E, arayış içerisindeyim. E, ihalede beş altı tane güvercine fiyat vurdum. Olmadı. E, alamadık onları. Olmadı. En kötü Semih abimiz var bizim. Aslan gibi Semih Beycan abimiz var. Semih Beycan abimizden bir vereka bir horamas yapacağız, ona bakalım. Ya da bulabilirsek gene uçmuş bir kuş alabilirsek uçmuş bir kuşla devam edeceğiz. Garaja gideceğim. Kuşu alacağım. İsterseniz burada keseyim videoyu. Bir garaja da beraber gidelim. Kuşumuzu alalım. Gelelim kümesimize koyalım. Evet arkadaşlar. İzmir garajına geldik. Otogar.
Alt kat giden yolcu. Bütün firmalar alttan gidiyor. Üst katımızda e, beş altı peronda gelen yolcu. Otobüsümüz buraya gelecek. Efe Tur kırk bir plaka. Epeydir e, garajda beklemiyordum. Genelde gönderime geliyoruz ama bugün beklemeye geleceğiz. Efe Tur otobüsünü bekleyeceğiz bakalım. Uzun zaman sonra kuş karşılayacağız. Burası gelen peronlar arkadaşlar. Şöyle yüz elli dörtten kırk bire kadar geliyorlar. Buraya yanaşıyorlar. Yolcuyu burada indiriyorlar. Şöyle garajı da göstereyim size arkadaşlar. Garajımız da böyle. Beklemeye devam. Efe turumuz geldi. Selamünaleyküm. Emanet vardı abi. yirmi yedi seksen iki doğrudur. Tamam. Muavin arkadaş bize yardımcı olacak şimdi. Kuş vardı bizim. Öbür taraftan. Hop şuradan geçelim. Arkadaş birazdan gelecek. Buradan kuşumuzu alacağız. Algavre şampiyonu geliyor bakalım. İnşallah biz de bir gün uçururuz Algavre'yi. Evet. Alıcı Erman Demirtaş. Diğeri kime gelmiş? Oğuzhan Çaylı mı? He, Oğuzhan'a gelmiş. Tamam. Teşekkür ettim. Hadi sağ olasın. Evet arkadaşlar, emanetimizi aldık. Aykut Gürer. Kaçırmayalım bir de şimdi buradan Bursa'ya gitmesin. İçeride. Evde bakarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kümesimize geldik. Hazır mıyız? Şampiyon Devert Ferhat Güleç. Hadi bakalım, maşallah diyelim. Kızımıza şöyle bir bakalım. Hop maşallah. Oh, tam batak maviymiş bu. Ya sen ne çirkinsin böyle. Maşallah. Hadi bakalım. Uç. Bak nereye kondu. Bak nereye kondu. Reklam veriyor oradan bak. Gizli reklam veriyor. Abone olun diyor. Abone olmayan kalmasın diyor. Kızımız burada arkadaşlar. Ama harbiden yarış güvercini. Halinden belli. Şu duruşu zaten şu Maviliği batak mavi arkadaşlar. Çok güzel. Maşallah. Daha tüye girmemiş bu hayvan. Tüyden sonra daha da güzelleşir, parlar biraz daha. Yani bu kuş yavru bir kuş arkadaşlar. Yani dört yüz yirmi beş, dört yüz elli, beş yüz kilometreye kadar bu haliyle gelmeleri gerçekten büyük başarı. Daha eş görmemiş haliyle bu güvercinimiz bin iki yüz güvercinin başladığı yarışı As on beş, yani en iyi on beşinci güvercin olarak bitirdi. O da büyük bir başarı. bin iki yüz güvercinde on beşinci olmak da kolay bir iş değil arkadaşlar. Annesi de Portekiz Algarve'de bahsetmiştik. Yani beş bin mi altı bin mi tam bilmiyorum sayısını, iki bin on yedi bakmam lazım. O, o güvercinlerin içinde e, final on altı, As'ta kırk üç. Yani final son yarışta on altıncı olmuş. Genel klasmanda da altı bin güvercin içinde kırk üçüncü olmuş. O da güzel bir başarı elde etmiş. İnşallah bakalım bundan da biz güzel yavrular alıp ortak kümeslerde başarılı yarışlar ortaya koyarız. Kızımız geldi. Şimdi biraz yol yorgunu. Su içsin, yem yesin. Buralarda takılsın bizimkilerle beraber. Kuşumuzu gönderen de Rota Yenişehir Aykut Gürer arkadaşımız. Güzel bir organizasyon çıkardı bu sene. Güzel uçumlar yaptı. Teşekkür ederiz ona da böyle bir kuşu bize kazandırdığı için. Ferhat Başkanımıza da teşekkür ederiz. O da böyle güzel bir güvercin yetiştirdiği için. Bakalım hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Gerçekten posta güvercini tavsiye edeceğim. Şu anda birkaç tane ortak kümesler var takip edebileceğiniz. Benzing uygulaması üzerinden takip edebilirsiniz. Türkiye'de bir on kadar ortak kümes var arkadaşlar. Buraların e, final sonrasında kuşları satılıyor, ihaleye çıkıyor. Biz bu güvercinimizi ihaleden aldık. üç bin beş yüz T L'ye aldık bu güvercinimizi. Daha uygun fiyatlı beş yüz lirayla artık e, kuşuna göre on bin, yirmi bin, otuz bin liraya kadar çıkabiliyor. İhalede ne kadar kuş almak istediğinize bağlı elli bin liraya kadar kuş satılıyor. Hatta yurt dışı ihalelerinde duyduğunuz bir milyon, iki milyon eurolara kadar kuşlar satılabiliyor arkadaşlar. Ama siz ufak çaplı beslemek isterseniz benim gibi bir çift, iki çift böyle yarış postası yapıp güzel takım edip bu heyecana ortak olabilirsiniz siz de. Herhangi bir ortak kümese yavrularınızı sene başında çıkartıp onlar topluyorlar belli bir ücret karşılığı üç yüz lira, beş yüz lira, bin liraya kadar onların da fiyatları değişiyor ödüllerine göre. Hepsinin de ödül dağıtım sistemi var. Yarışan kuşlar beş etap yarışıyor. Her etapın ilk üçüne kupa veriliyor. Ödül veriliyor, genel klasmana veriliyor, aradaki klasmanlara verenler de var. Değişik ödülleri var, sistemi güzel, heyecanı güzel. Benzing uygulamasından girip kuşlarınızı takip edebiliyorsunuz. Ben sevdim bu posta işini. Bakalım inşallah burada bu sene burayı dolduracağız postalarla. Güzel güzel yarışlara katılacağız. İnşallah da başarılı oluruz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.